Merhaba, bu videomuzda S R C bir, iki, üç, dört sınavlarında daha önce çıkmış yazılı sınav sorularının çözümünü yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi empati için gerekli değildir? A. Başkasının yerine karar vermek. B. Dinlemek, anlamak. C. Karşımızdakinin bakış açısıyla olaylara yaklaşmak. D. Geri bildirimde bulunmak. Cevabımız Adana. Başkasının yerine karar vermek. Aşağıdakilerden hangisi karayolu taşıma yönetmeliği kapsamındaki faaliyetlerde çalışan, çalıştırılan şoförlerde aranılacak nitelik ve şartlardan biri değildir? A. Taşıtın niteliğine uygun sürücü belgesine sahip olmaları ve ilgili mevzuatın öngördüğü meslek, mesleki yeterlilik belgesine sahip olmaları. C. Büyük otobüs kullananların yirmi altı yaşından gün almamış olmaları. D. altmış altı yaşından gün almamış olmaları. Arkadaşlar büyük cevabımız Ceyhan. Büyük otobüs kullananların yirmi altı yaşından gün almamış olmaları yanlış. Büyük otobüs kullananların yirmi altı yaşından gün almış olmaları, altmış altı yaşından da gün almamış olmaları gerekiyor. Mesleki yeterlilik belgesi deyince de arkadaşlar S R C belgesini anlayacaksınız. Başka bir soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi kazaya yatkın kişilik tiplerinden biri değildir? A. Karamsar, B. Aşırı olumlu düşünen, C. Soğukkanlı, D. Aşırı olumsuz düşünen. Cevabımız C. Soğukkanlı. Aşağıdakilerden hangisi motorlu araç kazalarının önlenmesi amacıyla sürücülerin alması gereken tedbirlerden birisidir? A. Gerek kışın soğutma donanımında antifriz kullanmak ve kusurlu dahi olsalar bile bir kazayı önlemek amacıyla daima kazalara ilk geçiş hakkını vermek. C. Yaya geçidi, okul geçidi ve kaldırımların daima sağını kullanmak. D. Trafik işaretlerinin her türlü olumsuz koşulda dahi yeterli uzaklıktan görülmesini sağlamak. Olmayan sorulmuş. B. Kusurlu dahi olsalar bile bir kazayı önlemek amacıyla daima yayalara geçiş hakkını vermek. Aşağıdakilerden hangisi şokun belirtilerinden biri değildir? A. Solunum yetersiz, yüzeysel ve hızlıdır ve halsizlik ve sendeleme görülür. C. Göz bebekleri büyür, sabitlenir. D. Bulantı, kusma görülür. Cevabımız Ceyhan, göz bebekleri büyür, sabitlenir. Bu komanın belirtilerinden biridir.
Koma halinin belirtilerindendir. Aşağıdakilerden hangisi sürücünün sahip olması gereken zihinsel ve psikomotor becerilerden biri değildir? A. Dikkat ve kişilik özellikleri. C. Hız, mesafe tahmini. D. Karar verme, muhakeme yeteneği. Cevabımız Bursa, kişilik özellikleri. Aşağıdakilerden hangisi sürüş yeteneğini etkileyen zihinsel süreçlerden biri değildir? A. Stres, B. Depresyon, C. Otomasyon, D. Öfke. Cevabımız otomasyon. Frenleme sırasında araç hızı ile yük hızı arasındaki ilişkiyi aşağıdakilerden hangisi açıklar? A. Araç hızı ile yük hızı birbirine eşittir. B. Yük hızı aracın hızından fazladır. C. Araç hızı ile yük hızı arasında bir ilişki yoktur. D. Araç hızı yük hızından fazladır. Cevabımız Adana. Araç hızı ile yük hızı birbirine eşittir. Haritanın alt kenar çizgisi hangi yönü gösterir? A. Güney, B. Doğu, C. Kuzey, D. Batı. Haritaların alt kenar çizgisi güney yönünü, üst kenar çizgisi ise e, kuzey yönünü gösterir. Yer şekillerini gösteren haritalara ne ad verilir? A. Fiziki haritalar, B. Siyasi haritalar, C. Beşeri ve ekonomik haritalar, C. Özel amaçlı haritalar. Yer şekillerini gösteren haritalara fiziki haritalar denir. E, ülkelerin idari yapılanmasını gösteren, yani illerini, şehirlerini, eyaletlerini gösteren haritalara siyasi haritalar denir. Beşeri ve ekonomik haritalar ise ülkelerin nüfus, e, e, hayvancılık, e, ekonomi gibi, e, hayvancılık gibi faaliyetlerini gösteren haritalardır. Özel amaçlı haritalar ise e, e, jeomorfoloji gibi, e, iklim haritaları gibi haritalar ise e, özel amaçlı haritalardır arkadaşlar. Karayolları trafik yönetmeliğine göre aralıklı olarak yanıp sönen kırmızı ışığın anlamı nedir? Bu ışıkta ne yapılır? A. Dur anlamındadır. Yol kontrol edildikten sonra yeniden hareket edilir. B. Dur anlamındadır. Bir trafik kazasının olduğunu bildirir. C. Yavaşlama anlamındadır. Diğer araçlara yol verileceğini gösterir. D. Tehlike anlamındadır. Bu yerden yavaş ve dikkatli geçilir. Arkadaşlar aralıklı yanıp sönen ışık dur anlamındadır. Yol kontrol edildikten sonra yeniden hareket edilir. Doğru cevabımız Adana. Karayolları trafik yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi karayollarında oluşan trafik kazalarında asli kusur sayılan hallerdendir? At kaplamanın dar olduğu yerlerde geçiş önceliğine uyulmaması ve en soldaki şeridin sürekli işgal edilmesi, C. Takip mesafesine uyulmaması, D. Öndeki aracın geçilmesi.
Kaplamanın dar olduğu yerlerde geçiş önceliğinin uyulmaması asli kusur sebebi olarak sayılmaktadır. Cevap Adana. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi trafik kazasında asli kusur sebebi sayılmaz? A. Arkadan çarpma. B. Kırmızı ışıklı trafik işaretinde geçmek. C. Taşıt yolunun dar olduğu yerlerde geçiş kolaylığı sağlamak. D. Geçme yasağı olan yerlerde öndeki aracı geçmek. Cevabımız Ceyhan. Taşıt yolunun dar olduğu yerlerde geçiş kolaylığı sağlamak asli kusur sebebi sayılmaz. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre hız sınırlarını yüzde otuzdan fazla aşmak suretiyle ihlal suçunun işlendiği tarihten geriye doğru bir yıl içerisinde aynı kuralı kaç defa ihlal ettiği tespit edilen sürücülerin belgeleri bir yıl süreyle geri alınır? A on defa, B beş defa, C üç defa, D iki defa. Arkadaşlar son bir yıl içerisinde geriye doğru bir yıl içerisinde yüzde otuzdan fazla e, e, hız sınırlarını yüzde otuzdan fazla aşmak suretiyle hız ihlali yapan sürücüler beş defa hız ihlali yaparsa e, sürücü belgeleri bir yıl süreyle geri alınır. Doğru cevabımız Bursa. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre kavşaklardaki karşılaşmalarda kavşak kollarının trafik yoğunluğu bakımından farklı oldukları işaretlerle belirtilmemiş ise geçiş hakkına ilişkin aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Motorlu araçlardan soldaki sağdan gelen araca geçiş hakkını vermek zorundadır. B. Motorlu araçlardan sağdaki soldan gelen araca geçiş hakkını vermek zorundadır. C. Motorlu araç sürücüleri motorsuz araçlara geçiş hakkı vermek zorundadır. D. Büyük araçlar küçük araçlara geçiş hakkı vermek zorundadır. Kavşak kolları eşitse veya e, kavşak kollarının trafik yoğunluğu bakımından farklı olmadığı belirt, işaretlerle belirtilmemişse motorlu araçlardan soldaki daima sağdakine ilk geçiş hakkını vermek zorundadır. Doğru cevabımız Adana. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre park etmenin yasak olduğu yer ve hallerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Geçiş kol yolları önünde ve üzerinde park etmek yasaktır. Ve belirlenmiş yangın musluklarını her iki yönden beş metrelik mesafe içinde park etmek yasaktır. C. Kamu hizmeti yapan yolcu taşıtlarını duraklarını belirten levhalara her iki yönden on beş metrelik mesafe içinde park etmek yasaktır. D. Okul, hastane ve benzerlerinin giriş çıkış kapılarını her iki yönünden on metrelik mesafe içinde park etmek yasaktır. Cevabımıza bakalım arkadaşlar.
Cevabımız Denizli, okul, hastane ve benzerlerinin giriş çıkış kapılarının her iki yönünden on iki metrelik mesafe içinde park etmek yasaktır. Bu yanlış. Park, bahçe, garaj, sinema, fabrika, atölye, işhane, okul gibi tesis ve iş yerlerine giriş ve çıkış kapılarına her iki yönde beş metre mesafe içinde park etmek yasaktır. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre şoförler on bir saatlik dinlenme sürelerini her biri en az sekiz saat kesintisiz olmak üzere iki veya üç ayrı süre halinde kullanabilirler. Bu durumda günlük dinlenme süresi kaç saat daha eklenerek kaç saate çıkartılır? A bir saat eklenerek on iki saate çıkartılır. B iki saat eklenerek on üç saate çıkartılır. C üç saat eklenerek on dört saate çıkartılır. D dört saat eklenerek on beş saate çıkartılır. Günlük bir on bir saatlik dinlenme süresi e, eğer kesintiye uğramış ise on bir saatlik dinlenme süresine bir saat eklenerek on iki saate çıkartılır. Cevap Adana. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre sürücülerin her yirmi dört saatlik her yirmi dört saat içinde on bir saatlik kesintisiz günlük dinlenme süresi vardır. Bu süre biri en az sekiz saat kesintisiz olmak üzere en fazla kaç ayrı süre halinde kullanılabilir? A bir, B üç, C dört, D beş. Arkadaşlar bu süre üç ayrı süre halinde kullanılabilir. Cevabımız Bursa. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre trafik işaretlerine uymadığı öncelik sırasına göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğru olarak verilmiştir? A. Trafik polisi, trafik işaret levhaları, trafik işaret ışıkları ve trafik polisi, trafik ışıkları, trafik işaret levhaları, C. Trafik ışıkları, trafik polisi, trafik işaret levhaları, D. Trafik ışıkları, trafik işaret levhaları, trafik polisi. Sıralamamız Bursa, trafik, önce trafik polisinin e, şimdi trafik işaretlerine uymadığı öncelik sırası trafik polisi, trafik işaret ışıkları, trafik işaret levhaları diye sıralanır. Karayolları Taşıma Yönetmeliğine göre iki yüz bir üç yüz adet öz mal koltuk kapasitesine sahip olan D bir yetki belgesi sahipleri en fazla kaç adet uluslararası veya yurt içi taşıma hattında faaliyet faaliyette bulunabilirler? A üç, B beş, D, C altı, D sekiz. Arkadaşlar beş tane en fazla yurt içi veya uluslararası taşıma hattında faaliyette bulunabilirler. Karayolları Taşıma Yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan sorulmuş. Arkadaşlar soru çözerken Lütfen yanlışların altını çizin. En çok e, ya da işte değildir'in altını Milli Eğitim çiziyor. Ama siz de bir daha çizin ya da şöyle bir daire içine alarak lütfen e, ondan sonra cevaplayın. Ama size şöyle bir yol da e, tavsiye edebilirim. Önce böyle sorularda şıklardan da gidebilirsiniz. Önce şıkları okuyun, sonra sorunu, soruyu okuyun. Böyle daha iyi de e, akılda da kalabilir diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Yol, A yol, Karayolları Taşıma Yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bize bu soruldu. A. Yolcu taşımaları, e, taşımacıları, şoförlerinin seyahat, esnası, seyahat esnasında yolcularla ve personelle uzun süreli sohbet etmelerini engellemek için gerekli tedbirleri almakla yükümlüdürler. Ve yolcu taşımacıları ve acenteleri bilet satışı yaptıkları terminallerde ve çevresinde yolcuları yönlendirmek için personel istihdam edebilirler. C. Yetki belgesi sahipleri güzergah mesafesini dikkate alarak yeteri kadar şoför bulundurmakla yükümlüdürler. D. Yetki belgesi sahipleri geçerli araç muayenesi olmayan ve teknik şartlara uymayan taşıtların trafiğe çıkmasına engel olmakla yükümlüdürler. Cevabımız arkadaşlar Bursa. Yolcu taşımaları ve acenteleri bilet satışı yaptıkları terminallerde ve çevresinde yolcuları yönlendirmek için personel istihdam edebilirler denilmiş. Hayır, personel istihdam edemezler. Karayolları Taşıma Yönetmeliğine göre D bir ve D iki yetki belgesi belgeleri için asgari kapasiteyi sağlayacak sayıda özmal otobüs ilk başvuru ve faaliyet süresince kaç yaşından büyük olmaması şarttır? A beş yaş, B sekiz yaş, C on yaş, D on dokuz yaş. D bir ve D iki yetki belgesi sahiplerinin özmal taşıtları faaliyet ilk başvuru faaliyet süresince on yaşından büyük olamazlar arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Karayolları Taşıma Yönetmeliğine göre D üç yetki belgesi almak için başvuranların ticari olarak kayıt ve tescil edilmiş en az kaç adet özmal otobüse sahip olmaları şarttır? A bir, B iki, C üç, D dört. Arkadaşlar A bir. Karayolları Taşıma Yönetmeliğine göre tarifeli yolcu taşımacılığı yetki belgesi sahipleri otobüs hareket saatinin kaç saat öncesine kadar yapılacak müracaatlarda bilet ücretinin tamamını iade etmek zorundadırlar. A altı saat, B on iki saat, C on sekiz saat, D yirmi dört saat.
Yetki belgesi sahipleri otobüs hareket saatinin yirmi dört saat öncesine kadar yapılacak müracaatlarda e, bilet ücretinin tamamını iade etmek zorundadırlar. Otobüs hareket saatinden on iki saat öncesine kadar yapılacak müracaatlarda ise altı ay geçerli açık bilet düzenlemek zorundadırlar. Karayolları taşıma yönetmeliğine göre tarifeli yolcu taşımaları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Terminallerde o yolcu indirilip indirilebilir ve ara duraklarda yolcu alınabilmesi için yetki belgesi sahibine ait bir şube veya acentesi olmalıdır. C. Ara duraklar seyahatin başladığı ilk kalkış ve son varış yeri olarak kullanılabilir. D. Terminal ve ara duraklar dışında yolcu indirilip indirilemez. Yanlış olan sorulmuştu. Ceyhan, ara duraklar seyahatin başladığı ilk kalkış ve son varış yeri olarak kullanılabilir. Bu yanlış şıkkımız. Karayolları taşıma yönetmeliğine göre ücret tarifeleri bakımından aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Tarifeli yolcu ve kargo taşımaları ücret tarifesine bağlıdır. Ve yetki belgesi sahipleri görülmüştür şerhi düşülen ücret tarifelerini otuz gün içinde faaliyette bulunduğu güzergahlardaki şubelerine ve acentelerine bildirmek zorundadır. C. Ücret tarifeleri aynı hat ve güzergah üzerinde gidiş ve dönüşte aynı olur. D. Ücret tarifeleri asgari dört aylık azami bir yıllık süreyle belirlenir. Arkadaşlar yetki belgesi sahipleri şerhi görülmüştür. Şerhi düşürülen ücret tarifelerini beş gün içinde faaliyette bulunduğu güzergahlardaki şubelerine ve acentelerine bildirmek zorundadır. Ücret tarifesinin bitim tarihini takip eden otuz günlük süre içinde yeni ücret tarifesi için bakanlığa müracaatta bulunulmazsa süresi dolan tarife için belirlenen süre, süre kadar başka bir işleme gerek kalmaksızın uzar, geçerli olur. E, süresi dolan ücret tarifesi otuz günlük müracaat süresi içinde de geçerlidir arkadaşlar. Karayolları taşıma yönetmeliğine göre yolcu taşımalarında A bir yetki belgesi eki taşıt e, belgelerine en fazla kaç otomobil kaydedilir? A beş adet, B on adet, C on beş adet, D yirmi adet. Arkadaşlar taşıt belgesine yirmi adet e, otomobil kaydedilebilir. A bir yetki belgesi taşıt belgelerine en fazla yirmi adet, A iki yetki belgesi eki taşıt belgelerine ise en fazla on adet otomobil e, kaydedilir.
Karayolları taşıma yönetmeliğine göre yolcu taşımalarında D dört yetki belgeleri için asgari kapasiteyi sağlayacak sayıda özmal otobüsün ilk başvuru ve faaliyet süresince kaç yaşından büyük olmaması şarttır? A on yedi, B on sekiz, C on dokuz, D yirmi. Cevabımız Ceyhan, on dokuz yaşından büyük olmaması şarttır. Kırıklar, kırıkları çıkık ve burkulmalardan ayıran fark aşağıdakilerden hangisidir? A. Çıkık ve burkulmalarda şişme görülür, kırıklarda görülmez. B. Çıkık ve burkulmalarda ağrı görülür, kırıklarda görülmez. C. Çıkık ve burkulmalar kemiklerin her bölgesinde görülür. Kırıklar eklem yerlerinde görülür. D. Çıkık ve burkulmalar hareketli eklem bölgelerinde görülür. Kırıklar ise kemiklerin her yerlerinde görülebilir. Cevabımız Denizli. Çıkık ve burkulmalar hareketli eklem bölgelerinde görülür. Kırıklar kemiklerin her yerinde görülebilir. Kış şartlarında hangi lastikler daha fazla tutunma sağlar? A. Dar ve havası inik lastikler. B. Geniş ve havası doğru şişirilmiş lastikler. C. Geniş ve havası inik lastikler. D. Dar ve havası doğru şişirilmiş lastikler. Cevabımız Denizli. Dar ve havası doğru şişirilmiş lastikler kış aylarında daha iyi tutunma sağlar. Kopma ve ayrılmalar hariç olmak üzere bacak yaralanmalarında turnike uygulama bölgesi neresidir? A. Diz kapağının olduğu bölge. B. Ayak bileğinin olduğu bölge. C. Diz ile kalça arası. D. Diz ile ayak arası. Arkadaşlar cevabımız Ceyhan, diz ile kalça arası turnike uygulama bölgesidir. Lastiğin yanında yazan P iki yüz on beş seksen beş R on beş seksen dokuz H tanıtıcı bilgisindeki e, R neyi ifade eder? A. Lastiğin radyal lastik olduğunu, B. Lastiğin genişliğini, C. Kesit genişliği oranını, D. Lastik yapısını. Cevaba bakalım. Arkadaşlar R lastiğin radyal olduğunu yani telli olduğunu gösterir. E, iki yüz on beş lastik sayısı taban, lastik taban genişliğini ölçülen birim milimetredir. seksen beş e, yanak genişliğinin lastik taban genişliğine oranının yüzdesel değeridir. R, ne demiştik zaten? Lastiğin radyal yani telli olduğunu gösterir. on beş lastik iç çapını, e, jantın ölçüsünü gösterir. Kullanılan ölçü birimi burada inçtir. E, seksen dokuz ise lastik üzerindeki yük endeksidir. Yani lastiğin taşıma kapasitesini gösterir. Tonajını gösterir. E, T, e, H, V gibi harfler ise en sondaki harf ise uluslararası maksimum hız limitinin göstergesidir arkadaşlar.
Daha doğrusu T, H ve V. İnşallah doğru söylemişimdir harfleri. Uluslararası maksimum hız limitini gösterir. T, H, V. Motor çok sıcakken radyatöre soğuk su konursa aşağıdaki durumlardan hangisi meydana gelir? A. Motor çalışmayabilir. B. Motor stop edebilir. C. Radyatör ve radyatör hortumları delinebilir. D. Silindir kapağı ve silindir bloğu çatlayabilir. Motor çok sıcakken radyatöre soğuk su konursa silindir kapağı veya silindir ve silindir bloğu çatlayabilir. Resimde görmüş olduğunuz sürücünün işlemiş olduğu trafikteki işlemiş olduğu trafikte araç cep telefonu ile görüşme suçun cezası nedir? A. Sürücü ceza puanı ve idari para cezası. C. B. Araç trafikten men edilir ve ehliyete el konulur. C. Hiçbir işlem yapılmaz. D. Para cezası artı hapis cezası verilir. Trafikte araçta cep telefonu ile görüşmenin cezası sürücü ceza puanı artı idari para cezasıdır. Cevap Adana. Görüntüdeki hareket iletim elemanının adı nedir? A. V kayışı, B. Kösele kayışı, C. Trigger kayışı, D. Volan kayışı. Cevabımız ne arkadaşlar? Trigger kayışı. Sıkça sorulan uygulama sınavı soruları bunlar. Lütfen dikkatli bakın. Dikkat, aklınıza iyi kazıyın bu soruları. Aracınızın görüntüdeki gibi aniden manevra yapmasına rağmen dengesini korumasını sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. A S R, B. M S R, C. E S P, D. A S M. Cevabımız E S P. Sınır kapıları ile bu kapılardan çıkış yapılan ülke eşleşmesinde aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Türkgözü sınır kapısı İran, B. Dereköy sınır kapısı Bulgaristan, C. Cilvegözü sınır kapısı Suriye, D. İpsala sınır kapısı Yunanistan. Cevaba bakalım arkadaşlar. Türkgözü sınır kapısı İran. Şimdi sınır kapılarımızı tek tek bir sayayım size. Türkiye ile Yunanistan arasındaki sınır kapılarımız İpsala, Edirne, Uzunköprü, Edirne, Karaağaç, Edirne. Türkiye-Bulgaristan arasındaki sınır kapılarımız Kapıkule, Edirne, Aziziye, Kırklareli, Hamzabeyli, Edirne. Türkiye-Gürcistan arasındaki sınır kapılarımız Posof, Türkgözü, Ardahan, Cambaz, Ardahan, Sarp, Artvin. Türkiye-Ermenistan arasındaki sınır kapılarımız Akyaka, Akyaka, Kaya, Kars, Alican, Iğdır. Türkiye-Azerbaycan ile aramızdaki sınır Kapılarına bakalım. Ee, söyleyeyim, daha doğrusu bakamıyoruz, söylüyorum. Dilucu, Iğdır, e, Türkiye ile İran arasındaki sınır kapıları, Gürbulak, Ağrı, Kapıköy, Van, Esendere, Hakkari, Irak ile sınır kapımız, Habur, Şırnak, e, Suriye ile sınır kapılarımız, en uzun sınırımız, kara sınırımız Suriye ile olduğu için en çok sınır kapımız Suriye ile bulunmakta. Arkadaşlar bu sınır kapılarını iyi ezberleyin. Uygulama sınavında da soruluyor, yazılı sınavda da soruluyor. Cizre, Şırnak, Şenyurt, Mardin, Nusaybin, Mardin, Ceylanpınar, Şanlıurfa, Karkamış, Antep, Çobanbey, Antep, Öncüpınar, Kilis, Akçakale, Şanlıurfa, Yayladağı, Hatay, Cilve Gözü, Hatay. En çok Cilve Gözü soruluyor. İslahiye, Hatay, Mürşitpınar, Şanlıurfa, Karbeyaz, kapa, e, kapalı zaten Şanlıurfa'yla. Standart hale getirilen araç takip sistemleri konum bilgilerini nasıl gönderebileceklerdir? Standart hale getirilen araç takip sistemleri ile konum bilgilerini nasıl göndereceklerdir? A zamana göre anlık veya periyodik, B zamana bağlı kalmaksızın, C mesafeye bağlı kalmaksızın, D bölgeye bağlı kalmaksızın. Arkadaşlar standart hale getirilen araç takip sistemleri konum bilgileri zamana göre anlık ve periyodik olarak gönderilebilir. Cevap Adana. Uluslararası ve uluslararası ve yurt içi eşya taşımacılığı yapacaklara verilen yetki belgesidir. A iki yetki belgesi, B bir yetki belgesi, C iki yetki belgesi, D yetki, D iki yetki belgesi. Arkadaşlar A yetki belgesi otomobil ile yolcu taşımacılığı, B bir yetki belgesi otobüs ile yolcu taşımacılığı, D iki yetki belgesi yine otobüs ile yolcu taşımacılığında kullanılır. C iki yetki belgesi, C belgesi daha doğrusu e, ulus, e, eşya taşımacılığında kullanılan bir belge. C iki yetki belgesi yurt içi ve eşya taşımacılığı yapacak olanların alması gereken bir yetki belgesi. Cevabımız Ceyhan. Virajlı yol kesimlerinde merkez kaç kuvveti ne demektir? A. Aracı viraj dışına iten güç demek. B. Güç. B. Aracı viraj içine doğru iten güç. C. Motorun çekiş gücü. D. Araçtaki frenleme gücü. Merkez kaç kuvveti aracı viraj dışına doğru iten güçtür. Ee, cevabımız Adana. Arkadaşlar soru çözümümüz bitti. Ben her videoda kırk tane soru çözeceğim. Ee, videomu izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gündüz ders anlatıyorum. Akşam da e, daha çok bunu kursiyerlerim için hazırlamıştım ama umarım başka kanallar, başka kurslardan gelen öğrencilerimiz de faydalanırlar. Ee, İnşallah size yararı olur. E, onun için bazen e, Çok hata yapabiliyorum. E, kusuruma bakmayın. E, çok çok yorgun oluyorum. Yorgun bir şekilde bu soruları hazırlıyorum. İnşallah sınavlarda size yararı olur. Videomu dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.